Abi çok iyi oynuyordu sniper'la ya.
Güzel oynattım ben onları Sinan.
<laughs> Evet evet. Ama bir kez downladı, iki üç kez kırdı beni ya.
Gördüm seni de anlattım gördüm.
Kalkamadım ben orada.
Survive and your team can redeploy.
Gelemedim.
Aslında adamların
İyi, iyi de güzel maske vardı.
Eliminate targets to bring them back faster.
alanı daha iyiydi.
Adamlar evet alanı daha iyiydi evet.
Evet.
Kızım mı var, derdim mi var arkadaş?
Ama hata yaptılar abi.
Think we got their attention with that one.
Abi kız yapmayın.
Move in.
Çocuk olursa kız olmasın.
Biz, bizle oynadılar abi, ondan hata oldu.
Vakıf bank şey.
Evet evet.
Work. Serkan bir takım buraya iniyor. Bizim yanımız sakin gibi şimdilik.
Way to keep it tight. Supply box U A V is inbound.
Şurada var Sinan, çatıda var.
Marking hostiles.
Supply box secured. Move on to the next one.
Çift sniper'mış arkadaş. Vay be. F J X bitmiş abi.
Bitirmişler Sinan'ım ya.
Bitmiş bitmiş.
Two supply boxes down. One to go. Occupation scan.
Bir sen eksiktin.
Avoid enemy surveillance by staying low or using the water for cover.
Görevi yapalım ya beyler.
Evet evet.
Şey e, yere yatın da Sinan.
Enemy surveillance is up.
Yatıyorum.
Yatamayanlar gemide kaldı.
Targets located. Go. All supply boxes secure.
Geliyorum arkaya hemen dodağı çekelim.
Contract complete.
Attı parayı Sinan abi. Şimdi şurada bir takım var Serkan. Gemide bir takım var.
Loadout drop headed your way.
Bu el Stalker'la oynayayım ya. Değişik o. Gemi tarafına mı baksak ne yapalım ya?
Sinan nereye gitti?
Enemy marked. Heli marked.
Bir tane down var orada. Serkan abim düşürdü. Diğeri kırık, onun üstü. Hava saldırısı var.
Dağım var da kaldırdı adam.
Yok.
Gas is moving.
Suya atladı. İnan, inanılmaz.
Bir daha geldi Sinan. Serkan havadan geldi, gördün mü?
Yok görmedim.
Down.
Marked remaining operators from that
Drop them.
Eyvallah.
squad. Hunt them down.
Marking hostiles.
Bir kişi daha var.
Hava saldırısı lazım.
Biri daha geldi. Kırık. Ha ben basıyorum ya.
Ben de basıyorum Serkan, geldim. Oo bana bakıyor Serkan.
Your squad made it to the safe zone. Enemy soldier incoming.
Gemide bir tane var.
Target down. Marking the rest of them.
Frag out!
Ya inanamıyorum ya.
Yukarıda mı Serkan?
Yukarıda üstte.
Kırdım.
Gitti ya.
Atladı herhalde suya.
Of.
Helikopteri aldı.
Throwing smoke!
Burada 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 önümde önümde.
Aa sıktım Serkan düşmedi.
Abi önünde. İşaretledim.
Enemy chopper marked.
E ya gördüm de.
Sinan işaretliyorum.
It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy.
Gözümüz başka şeye bakıyor.
Your squad mates redeploying. Well done. Kill confirmed. We located the rest of them.
Geldim Serkan abi geldim.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ben şu loadout'a iniyorum Serkan bir.
Go get hunting.
İnmese miydim acaba?
Main var. Tamam. Tamam ben koruyorum buradan seni.
Tamam çektim Sinan'ım.
Bu, burası temiz. Arkaya indiler şu tarafa.
Moving. Cancel my last.
Serkan silahlarımı şeylere geleyim.
Durumlar ne? İki self alın bence.
Paranı verirsen alırız.
Your squad mate has intel revealing the location of the next gas spread.
Vereceğim vereceğim. Geliyorum sepete.
Secure them to the uplink station marked on your T A C map for decryption before it's too late.
Yakına indi. Atıyorum parayı buraya.
Found some cash.
Geldim Sinan'ım. Sen kardeşim benim.
Al abi attım. Aldım bir tane.
Aldım ben de. Adamlar burada. Alttan çıkacaklar.
Ses var burada ya.
Da, su taraftan gelmiş.
Alttalar Serkan.
Found their sniper.
Down.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Moving to my mark.
Diğeri şurada. Bir kişi daha, iki kişi oldular. İki kişiler orada.
Kırık Sinan.
Alırsanız süper.
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
Görevi yapacağım.
Çatıya alalım mı Sinan? Şuranın çatısını.
Hemen alıyoruz.
Gas is closing in.
Hop, kim attı?
Tamam.
Enemy marked.
Ben attım Sinan.
Upload has started. Set security.
Marking hostile.
All right, your squad's in the safe zone.
Moving.
üçte üç. üç.
Down.
Throwing grenade!
Down.
Bir kişi daha geliyor üç üçte önünde.
Moving to my...
Bir ekip daha var arkada.
Sinan munition açıyor. Aa Sinan şeyde var. Taletin orada. Bak bak bu topun orada. Serkan arkamızda.
Abi görevi yapmadık arkada ya.
Şurada şurada.
Abi şurada şurada da ne şurada bilmiyorum. İşaretlemiyorsun. Göremiyorum ki yani anlamıyorum.
Buradan attı.
Arkaya dönelim. Pozisyon koruyalım.
Gö- göreve gidiyorum ben.
Şurada var Serkan, bak bak.
Görev kaldı.
Aa.
Para atıyorum sepete bir U A V için.
Adam burada.
Counter U A V overhead.
Serkan. Takviye. Takviye.
Abi sen abi
Takviye.
Arkada kaldın sen.
sen
Takviye. Finish attı. Takviye finish.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Copy. I see it.
Hostile Guardian is active. Hostile mortar strike in the area.
Silahlarımı aldı. Serkan silahlarımı aldı.
Ekip var ya.
Silahlarımı aldı Serkan. Öldükleri yere geldiler bir takım. Bir öldürdüğümüz adamları yere.
Close there! Target marked!
Ne oldu Yağmur?
Abi loadout, loadout'a in. Loadout'unu al. Buradan gidelim istersen.
Your squad mate's back on station.
Loadout'uma öldüğüm yere mi Sinan?
Good work. Intel transfer complete. Marking incoming gas spread on your tac map.
Yok ha bu loadout şeyine. Adamlar burada ha.
görüyorlar abi ya.
Resurgence is about to end. Make it count.
Sol görüyor ama nereden görüyor? Görüyor hala. Burayı korumamız lazım. Silahlarını aldın mı sen?
Aldım aldım Sinan.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Enemy marked.
Alan burada bitecek. Buraya tutmamız lazım ya.
Gas is inbound.
Get back! That's gonna explode!
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
This. Sank 'em.
Get hunting.
Copy that. Got eyes on 'em.
All squad members are in the safe zone.
Get down! Enemy sniper here.
Fire sale's over.
Frag out!
Adjusting prices.
Ammo here!
Good kill.
Kırdı beni.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Enemy K I A! Enemy Guardian spotted.
Şurada.
Go get hunting. Enemies dropping into the A O.
Your friends can't hide from me for long.
Dur dur öldürme dur.
U A V.
Öldürme öldürme.
Finish at. At. At bir finish.
Arkadalar.
Moving this way. Cancel left.
Enemy destroyed.
Bak gemi.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Bizim altta da var biri.
Resurgence has been deactivated.
Havada var.
This is the end game.
Marking hostiles.
Tekli oyun ya. İnanılmaz.
Evet Sinan.
Mid caliber disregard.
Sinan şurada.
Throwing grenade!
Hostile airstrike near your location.
Moving to my mark.
Değil
Airstrike attı.
Sıkıntı yok.
Moving.
Üçte.
You got gas moving in.
Down.
Your squad made it to the safe zone.
Şu. Kırdım. Sinan burada.
Üçte bir ekip var ya.
Friendly airstrike in the A O.
Sinan şurada bak. Sniper.
Saldırısı alın bence. Altta adam yokken. Para atayım Serkan abi.
Tamam ben bir tane alacağım şu an.
Mortar support incoming!
Alan bizde ya burada. Gel.
Friendly precision airstrike inbound.
Para, para,
Drop them!
Ne Sinan?
para atın bana para.
Requesting fire mission!
Ah Sinan attım.
Target marked!
Moving here.
Copy that. Mortar strike inbound now. You're losing ground. Move it.
Mortar support incoming!
All right, your squad's in the safe zone.
Ben yakın fight'a geçiyorum Sinan.
I'm taking ground.
Sight! Enemy marked. Requesting fire mission! Target marked!
You're in the top ten. Keep knocking them out.
Dropping ammo here. Frag out!
Ben merdiveni kolluyorum.
Moving to my throwing grenade!
Friendly airstrike in the A O.
Hostile mortar strike near your position.
Altımız.
Gas is moving.
Altımız.
Safe zone's a ways out. You need to get moving.
In hostiles. Enemy K I A.
You made it to the top five. Enemy soldier incoming.
Kişi kaldı.
Frag out.
Serkan abi.
Accomplished.
Bu kadar.
Ya not on.
Abi çok iyisiniz ya.
Eliminated.
Çok iyisiniz.
Çok iyiyiz be.
Kutluyorum sizi.
Çok iyiyiz be.
Akıyor akıyor mübarek.
Hiç boş geçmedik, farkınızda mısınız?
Boş geçmedik, evet.
Need pistol rounds.
K R M dokuz müthiş ya.
Sinan, Bulgarca öyle bir şarkı var ya. Siktir siktir bay bay siktir.
<laughs>
<laughs> Sen biliyor musun şarkıyı?
Yok.
Müthiş.
Hadi canım.
E, bilmiyorum gerçekten.
Allah Allah.
Mission complete, but I'm tracking more threats en route.
İnternette fenomen lan.
Prioritize extraction.
Atarsın sonra bakarız.
Tamam atarız sana.
Beyler arka arkaya iki bir daha alırsak nük açılıyor, hadi bakalım.
Ama
iki bin daha diyorsun.
burada oluruz atma.
Ama sayılmıyor çünkü ee, şey e, iki tanesi Vondel'deydi galiba.
Bondel oynadık. Evet evet.
Allah, sadece Rebirth'te miydi o?
E, sadece burada evet. Bir de üçlüde oluyor mu bilmiyorum.
Hmm. O zaman arka arkaya üç windi.
Yardım mı siparişini Yağmur Hanım?
Elinize sağlık beyler.
Bize sağlık.